Merhaba arkadaşlar. Bugün bir hesap makinesi yaptım aslında. Sade bir dört işlem yapan hesap makinesi yaptım. Onun sadece kod kısmını ve e, tasarımını kısaca anlatacağım. Kod kısmına bakarsınız. Lazım olan yerleri kendinize kaydedersiniz diye çekiyorum. Yaparken çekersem biraz uzun süre alacağı için yani böyle yapmayı makul bildim. Ben de daha yeniyim, kusura bakmayın. Şöyle kısaca anlatayım arkadaşlar. Hesap makinesini ekran için label kullandım. Geri kalan tuşlar için de butonu kullandım. Hemen buradan kod kısmına geçersek, e, öncelikle yukarıda e, zaten kod kısmına geldiğiniz zaman şurayı yukarı bölümüne ben üç tane değişken belirledim. İşlem, ekran temizleme ve bir de e, ilk sayı diye bir değişkenler belirledim. Sonra buton bire geldiğimiz zaman, yani bu butonların arkasındaki zaten bir sıfırdan dokuza kadar butonların arkasındaki tüm kodlar neredeyse hemen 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 aynı zaten. Sadece şuradaki sayılar değişecek. Geri kalan hepsi aynı olacak. Bu butonda ne yapacak? Ee, sadece e, öncelikle ekranda, yani label'da, ekranda label'da sıfır yazıyorsa sıfırı silecek. Ondan sonra bir yazacak. Bu satır o işlemi yapıyor. Ee, bu satırda ya ya şeyi ekrandaki text'i sıfırlayacak. Ondan sonra ekran temizlemeyi false yapacak. Bu işlem zaten sıfırdan dokuza kadar tüm tüm tuşların arkasında aynı kod olacak. Gördüğünüz gibi. Ee, bir de toplama butonuna geldiğimiz zaman <clears throat> burada işlemi to- toplama, yani artı artı ile belirliyoruz burada. Ee, ekran temizleme <clears throat> true olacak. İlk numarada, ilk sayıda convert to int otuz iki ile text'e çevirecek. Ekrandan alacak, text'e çevirecek. Bir de şurada eşittir butonuna bastığımız zaman, yani eşittir butonuna bastığımız zaman toplama, çarpma, çıkarma işlemlerini yapacak ya. Orada işte switch case kullanacağız. Burada da ikinci sayıyı belirliyoruz integer'la. Bir de sonuç diye bir değişken, ikinci sayı ikinci sayı ile sonuç diye iki tane değişkeni burada belirliyoruz. Buradan ikinci sayıyla.
İkinci sayıyı burada belli. Aynen doğru. Buradan şey yaptık. Onu da convert yaptık. To int otuz iki ile. Sonucu da sıfıra eşitliyoruz. Çünkü burada sonucu kullanıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi. Yani sonuç ne olacak? İki sayının iki, ilk sayıyla ikinci sayının toplamı sonucu olacak. Doğru mu? Yani aynı basit bir şey bu zaten. Ee, aynı şekilde yine burada yazdığımız kod, yani şeyde nerede toplamada yaptığımız aynı kodu, yazdığımız aynı kodu çıkarmada da yapacağız. Sadece şurayı değiştireceğiz. Aynı şekilde çarpmada da, bir de bölme işleminde de aynı kodu kullanacağız. Sadece şuradaki bölme çarpma işlemlerini değiştireceğiz. Bir de bizim ne vardı? Burada C butonu vardı. Şey, ekran temizleme butonu vardı. O da çok kısa, çok küçük bir kod yazılacak. Ekran label text'i sıfıra eşitleyecek. Şimdi çalıştırdığımız zaman sizin önünüze nasıl bir şey çıkacak? Şöyle bir bakınız. Gördüğünüz gibi yani basit dört işlem yapan bir hesap makinesi toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerini yapacak. Şöyle yirmi üç artı yedi eşittir otuz. Tamam, çalışıyor. Bunu da böleceğiz ikiye. Ne yapacağız? on beş çıkması gerek. Tamam, doğru. Bunu da çarpacağız dörde. dörde çarptığımız zaman ne olacak? otuz, otuz, altmış olması gerek. Tamam, doğru, altmış. Bundan da kırk beş çıktığımız zaman ne olacak? on beş. Tamam. Hesap makinemiz dört işlem çalışıyor. Bir de şu C çalışıyor mu? C'ye bakalım. Ekranı sıfır, sıfırlaması gerek. Heh, tamam, çalıştı. Bir de şu işlem çalışıyor mu? Ben onu merak ediyorum. Ee, on altı eksi yirmi altı ne olacak? Eksi on çıkması gereken. Eksi on yapıyor mu acaba? Onu bir deneyeyim. Tamam, o da çalışıyor. Gayet iyi bence yani. Günlük işlemler yapabileceğimiz sade bir hesap makinesi oldu. Şöyle buradan bilgisayarın kendi hesap makinesini de çıkarayım size. Ha. Bu bizim hesap makinemiz. Bu da bilgisayarın hesap makinesi. Gördüğünüz gibi bilgisayarın hesap makinesi biraz donanımlı. Bayağı çok işlem yapan bir şey. Bizim hesap makinemiz de bu kadar basit. Yani bunun gibisini yapabiliyoruz ama bayağı bir zaman alır aslında. <clears throat> Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşürüz.